Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yayında Celal Beşirov'la birlikte Celal Şengör'ün Kur'an-ı Kerim'deki bir bilimsel hata iddiasına cevap vereceğiz. Ve Kur'an-ı Kerim'de dağların durumu nedir? Dağlar depremleri engeller mi, engellemez mi? Hem Celal Şengör'ün iddiası burada bilimsel olarak doğru mudur? Bunu ele alacağız ve dağlarla alakalı Kur'an-ı Kerim'deki bilimsel mucizeler var mı? Yani Kur'an-ı Kerim'deki bu dağlar anlatımı, dağların oluşumu, jeolojiyle ilgili ayetler bilimle ne kadar paraleldir? Bununla alakalı inşallah Celal Beşirov bize biraz rehberlik edecek. Kendisi zaten bir jeoloji okuyan bir öğrenci diyebiliyorum. Kısa bir şekilde kendini tanıtır mısın Celal?
Ben Celal Beşirov, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da e, Jeoloji Mühendisliği programı üzerinde yüksek lisans yapıyorum. <clears throat> Yani bu yılda inşallah mezun olacağız.
Adam bu yaşta <laughs> bu yaşta jeolojide yüksek lisans yapıyor. Azerbaycan'da okumanın avantajları yani. Ben de Azerbaycan'da mı okusam ne yapsam acaba? Adam Türkiye'nin en genç akademisyeni olacak neredeyse. Çok güzel.
Evet, eğitim farklılıkları çok fazla var yani Türkiye ile Azerbaycan arasında.
Yani büyük şans yani harbiden. Adam en genç akademisyen olacak. Ee, bu videoda demiş olduğum gibi Celal, Celal'e ben birkaç tane iddia soracağım ve Celal versus Celal olacak. <laughs> Celal Beşirov versus Celal Şengör olacak. Celal Şengör'ün iddialarına cevap vereceğiz. O zaman fazla uzatmadan biz hemen konuya başlayalım. İlk soruyla beraber ben başlıyorum. Celal Şengör'ün iddiasına birkaç soru sonrasına cevap vereceğiz. Ama öncelikle Kur'an-ı Kerim'deki jeoloji ile alakalı ayetlerden ben birkaç soru sormak istiyorum Celal'e. Celal, şimdi Kur'an-ı Kerim'deki bu dağlarla alakalı olan ayetlerin anlatımları bilimle ne kadar uyumludur? Mesela ayette der ki biz yeri yaydık, yani yeri methettik ve revasiyeler yerleştirdik der ve revasiyenin, revasiyenin ne olduğuna birazdan değineceğiz zaten. Buradaki anlatım bilimle ne kadar uyumludur?
Şimdi bunu bu ayeti anlamak için e, jeolojide plaka tektoniğine bakmamız gerekiyor. E, Genelde bu ayeti sadece kendi kafalarına göre yorumlayan insanlar bu ayetin dünyanın düz olduğu e, sonucuna gelip çıkıyorlar. Sanki yeri yaydık demekle dünyanın düz olduğunu anlıyorlar. Ama e, biz jeolojiye baktığımız zaman e, burada uzaklaşan levhaları görüyoruz bu ayetle uyuştuğunu. E, Şöyle ki e, mantodaki konveksiyon akımları sayesinde okyanus tabanlarında yılda iki ile yirmi santimetre arasında bir genişleme oluyor. Bu genişleme sonucunda vadiler oluşuyor, rift vadileri oluşuyor, yarıklar oluşuyor.
Bir genişleme var zaten, bu ayetin dediğine geliyor.
Aha. Yani ayetin dediği sadece buraya işaret ediyor. Yani e, ayetin dediği bununla özdeştirmek bence doğru olacaktır. Çünkü çok büyük bir olay. E, yer oluştuğu zaman Pangea'nın parçalanması bununla ilişkili.
Hı.
Afrika, Amerika kıtalarının birbirine ayrılması bununla ilişkili mesela.
Yani anlattığın kadarıyla ben şöyle bir şey kafamda canlandı. Mesela suyun altından bir köpük oluşumu ortaya çıktı diyelim. Bu köpük suyun içerisinden çıkar, suyun yüzeyine doğru böyle bir yayılma meydana gelir tabiri caizse, bir genişleme meydana gelir. Senin anlattığın olayda da böyle bir şey görüyorum. Yani sanki volkanik dağlardan e, çıkan
Yani yerin altından mantodan e, çıkan konveksiyon, konveksiyon akımları sayesinde yerden magma çıkıyor.
magma çıkıyor ve bu da kıtaları mı şey yapıyor?
E, yeri okyanus tabanlarını genişletiyor.
Genişletiyor ve bu da yeri yaydık ayetiyle, yani yeri methettik ayetiyle
Okyanusun gençleş, gençleşmesiyle sonuçlanıyor bu olay.
Hmm, ayet anlatımına geliyor yani. Özellikle orada kullanılan met fiili var arkadaşlar. Met bir şeyi böyle yaymak, uzatmak anlamında kullanılan bir şey. Ya zaten düz dünya ile alakası yok da senin anlattığın olayla gayet uyumlu. Hatta bununla alakalı bana bir video göstermiştin. O videoyu da şu an ekrana vereceğim inşallah.
E, Peki devamında bu Revasiye'den bahsediyor. Yani bu olayın hemen ardından Revasiye'den bahsetmesi bir şey işaret ediyor mu acaba?
Yani bu e, okyanus e, tabanlarının genişlemesi e, kıtasal e, plakaların hareketine neden olabilir. Yani e, bu genişleme sonucunda e, biraz uzakta kıtaların e, birbiriyle çarpışması sonucunda dalma, dalma batma zonlarının oluşması e, tam da revasiye dediği e, e, jeolojik yapıların oluşmasına neden oluyor. Yani yerin yayılmasıyla yerin içine sabitleyicinin yerleştirilmesi jeolojik açıdan birbiriyle uyumludur. E, ve ayetin de buna dikkat çekmesi bence e, bilimsel bir mucizedir. E, yani bilimsel bir hatadan kesinlikle söz e, bir şey konuşulamaz.
Bilimsel hatadan ziyade bilimsel mucize diyorsun.
Mucize olabileceğini düşünüyorum yani. Evet.
Yani burada Revasiye'ye de değinmekte fayda var. Revasiye'nin ne olduğunu merak ediyorum senin açından ve şöyle ufak bir bilgi vererek başlayayım ben bu konuda. Şimdi revasiye genellikle dağ anlamı veriliyor ama revasiyenin aslı dağ değil. Kur'an-ı Kerim'de zaten dağlar için cibal ifadesi kullanıyor. Cebel tekili, cibal ise çoğulu olarak geçiyor. Revasiye ise sözlükte normalde şu anlama geliyor. Mesela geminin deniz üzerine giden bir gemi düşünün. Bu geminin suya demir atması olayına, demir atarak sabitlenmesi tabiri caizse, yüzeyde kalması olayına revasiye deniyor. Yani revasiye çoğul kelime ama bu fiille ifade ediliyor. Yani acaba böyle bir şeyle alakası var mı? Hatta benim aklıma gelen bir teori var bu konuda. Tabii jeolog olmadığım için senin tasdik etmen gerekiyor bu noktada doğru veya yanlışsa. Yani bir nevi Allah yeryüzünü bir gemiye benzetiyor. Sanki bir okyanusun üstüne yüzen bir gemiye benzetiyor. Ve yerin içerisinde kök salan bir şeyler var tabiri caizse. Bu kök salan şeyler de bu yer kabuğunun dengesini sağlıyor gibisinden bir şey canlanıyor. Yani tıpkı bir gemi nasıl suyun üzerinde demir atarak sabit kalıyorsa yeryüzünde yani kıtayı da sabitleyen bir demir atma olayı gibi bir şey var gibi. Sanki kökler var gibi. Böyle bir şey var mı? Yani dağların böyle bir özelliği var mı?
Var. İki kıtasal kabuğun çarpışması sonucunda e, kıtalar e, birbiriyle, yani dalma batma zonu oluşmuyor. Her ikisi de kıvrılarak yükseliyor. E, bu zaman e, dağlar oluşuyor, sıra dağlar oluşuyor. E, burada işte kökenli dağların oluşumundan bahsedebiliriz. O dediğin şey de e, dağların kökenine e, işaret edebilir.
İşaret ediyorsun. Hmm.
Evet, yani böyle anlaşılması doğrudur.
Anladım.
Dağların kökeni e, yer kabuğuna sabitlendiği için e, benzetme doğru yani.
Anladım. Peki şunu sormak istiyorum Celal. Revasiye alternatif olarak başka bir şey olabilir mi? Yani dağların kökleri dışında neler revasiye kategorisine girebilir sence?
Yani ben bu soruyu araştırdım. Evet, da, dağlar var. Dağlar doğru revasiye olması ama e, revasiye sadece dağlar değil. E, genel olarak çeviride e, yerin içine ağır baskılar yerleştirdik çevirisi doğru olabilir. Yani çünkü özel, evet özellikle burada jeolojik bir ayrım yapmaya gerek yok.
Yani yerin içerisine.
Ama nedir sorusuna revasiye e, şöyle açıklama getirebiliriz. Birincisi volkanik dağlar olarak düşünebiliriz. Volkanik dağlardan e, bu e, okyanus dib, diplerinde olan e, volkanik dağlar da olabilir. E, kab- yer kabuğunda, kıtasal kabukta da olan e, Dağlarda olabilir, fark etmez yani. Bundan başka lakolitler, batolitler ve lapolitler olabilir. Bu yerin içinde olan oluşumlardır. Tam da yerin içine yerleştirdik dediği şeyler.
Özellikle burada belirtmek istiyorum. Arkadaşlar ayetin içerisinde fi harfi ceri kullanılır. Fi. Yani mesela yerin üzerine demek için alel art dersiniz. Alel kullanırsınız. Ama Kur'an-ı Kerim ise fil art diyor. Mesela bununla alakalı benim mucize olduğunu düşündüğüm bir ayetten örnek vermek istiyorum sana Celal. Fussilet suresine geçiyor. Yerin içerisinde yerin tepesinden dağlar meydana getirdi diyor. Yani iki tane e, kıta çarpışıyor. Birini, biri diğerinin içerisinde üst taraftan oluşuyor. Yani tabiri caizse yerin içerisinde yerin tepesinden dağlar meydana, revasiyeler meydana getirdik diyor. Bu neyle uyuşuyor senin bildiğin kadarıyla?
Ki kıtasal kabuğun çarpışması sonucunda e, dalma batma zonu oluşmaz, kökenli dağlar oluşur. Ama okyanusla kıtasal kabuğun çarpışması sonucunda dalma batma, evet.
Yani biri diğerinin altına giriyor yani tabii birinin tepesi diğerinin altına giriyor. Ayetteki anlatım buna çok uyumlu görünüyor.
Okyanuslar kabuk alta dalıyor.
Anladım.
Şimdi revasiyenin devamına gelirsek dom dağlarını buraya, kubbeli dağları e, örnek olarak ilave edebiliriz. Bundan başka platoları ilave edebiliriz. Platolar e, dağlardır. Platolar da bir dağ çeşididir. Ama dağlardan farklı olarak yüzeyi masa gibidir, dümdüzdür. Tam da düz, dümdüz olması da bir girinti çıkıntı falan olsa da e, yani düzdür. Genel olarak dağlardan farklı, evet.
Yani ayak basılacak yer gibi düşünebilir.
Genel olarak dağlardan farklı olarak düzdür. Bundan başka platolar erozyona uğrayarak mesalar, bütler oluşturuyorlar. Hepsini ben revasiye ait olabileceğini düşünüyorum. Bundan başka da tektonik dağların buraya ait olabileceğini düşünüyorum. Yani te, fayların sonucunda oluşan tektonik dağlar da revasiye ait edilebilecek yapılardan birisidir. Horstlar ve grabenlerin de ait olabileceğini düşünüyorum. Çünkü onlar da ağır baskılardır. Yerin içine gömülen bir ağır baskı grabendir. Ondan sonra horstların da tektonik dağ olabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden horstlar ve grabenleri de buraya ait etmek, revasiyenin bir çeşidi olduğunu söylemek bence doğrudur.
Peki burada bonus bir soru sormak istiyorum. Burada bu bahsetmiş olduğun şeyler hani dengeyle bir alakası var mı? Yeryüzünün dengesiyle veya dünyanın dengesiyle bir alakası var mı?
Evet, denge dediğimiz zaman izostasi olayına bakmamız gerekiyor.
Ha, izostasi, bu arada şunu söylemek istiyorum.
Yer kabuğun,
Zaten çoğu Müslüman e, Celal Şengör bu iddiayı ilk ortaya attığı zamanlarda bunun izostasiyle alakalı olduğunu söylediler ama ben çok bir şey anlamadım açıkçası. Yani okudum bir şey anlamadım.
yer kabuğu kütleleri arasındaki olan eşitlik durumudur izostasi. Çok basit dille anlatırsak. İzostasiye bir örnek verirsek, o genişleme olayında yaranan yeni litosfer parçasıyla dalma batma zamanında dalan litosfer parçası tam da birbirine eşit haldedir. Yani yerde sürekli bir eşitlik denge durumu söz konusu oluyor. Veya grabenler, horstlara bakarsak, grabenler yere battığı zaman çok ağır bir kütle kaybı yaşandığı zaman ve horstlarda da yüksek bir Yükselme yaşandığı zaman, yeni bir kütle yarandığı zaman bunların arasında eşitlik durumu oluşuyor. Yani bu parçaların birbirine eşit olması izostasiyle ilişkilendirilebilir. Yani çok basit dille anlatırsak yer kabuğundaki deformasyon olduğu zaman yer kütlelerinin birbiriyle eşitlik denge durumu halidir izostasi.
Hı, anladım. Yani bu izostasi anladığım kadarıyla dağlarla uyum sağlıyor aslında, değil mi? Yani veya senin bahsetmiş olduğun revasiyle de uyum sağlıyor. Yani bir nevi zaten şuna belirtmekte fayda var. Celal Şengör'ün hata olduğunu iddia etmiş olduğu ayette zaten zelzele ifadesi geçmiyor. Zelzele zaten Arapçadır. Orada meyit fiili geçiyor. Bu meyit fiili biraz daha depremden farklı olarak sanki dengeyle alakalı. Ya ben mesela senin kadar jeolojiden anlayan birisi değilim ama ayet okur okumaz benim aklıma gelen olay şu. Bir nevi Allah diyor ki yerin içerisinde bir takım sabitler var. Bir takım kök salan bir şeyler var. Bunlar diyor dünyanın dengesini sağlıyor. Bunlar olmasaydı siz tabiri caizse ayakta dahi duramazsınız diyor. Yani ayetin bununla alakalı olduğu görülüyor. Yani normal depremle alakalı olmadığı görülüyor.
Bu denge e, sarsmasıyla ilgili denen şey e, dalma batma zonunda dalan e, parçanın üstünde oluşan e, si, e, depremlerle ilişkilidir olabilir. Yani e, onunla ilgili olduğunu düşünüyorum. Dalma batma zonlarında sismoloji ile ilgili, yani depremlerle ilgili e, yazılar var jeoloji kitaplarında. E, buna Amerikan jeologlar Benioff zonu diyorlar. Yani bu tam da o dalan parçanın üstünde oluşan e, sarsmayla, yani depremle ilgili. Yani bu ayetin e, bu olayla ilişkili olabileceğini düşünüyorum.
Hmm, anladım. Bir şey daha soracağım. Ondan sonra herkesin merakla beklediği Celal Şengör'ün iddialarına geçeceğim. Yani Celal Şengör'ün iddiası bilimsel mi değil mi? Buna geleceğiz. Peki dağların e, bu sarsıntıyı absorbe etme gibi bir özelliği var mı yani? Emme özelliği var mı?
<clears throat> Evet, dağların e, çok yüksek şiddetli e, depremleri absorbe edebileceği ya da e, rotasına bir etki edebileceği, kontrol altına alabileceği e, düşünülebilir. Doğru bir düşünce olabilir. Ama genel olarak tüm yer kabuğunda oluşan e, tüm depremleri, e, şiddeti fark etmeksizin tüm depremleri dağlar kendi kontrol altına alır, absorbe eder, e, yok eder diye bir şey e, söz konusu değil. Yani öyle bir şey olsaydı zaten e, hiçbir zaman deprem varlığına haberim olmazdı.
Deprem olmaz yani.
Ama var.
Ama etkisi var yani emmede etkisi var. Aynen bu zaten ayetin dediğini doğruluyor. Ve şunu ilave etmek istiyorum ben. Zaten bu olay ilk olduğunda bir e, yayıncı Peter'dı, soy ismini tam hatırlamıyorum. Peter'daki adı mıydı? Belki yanlış telaffuz ediyor olabilirim de. O da aynısını söylemiş. Yani yayında dedi ki shock absorber dedi. Dağlarla alakalı shock absorber, şoku emiyor demişti.
Hı hı. Evet, böyle var yani İngilizce yayınlar falan e, ara, arasını bulabilirsin.
Yayınlar var. Yani bilimsel olarak doğru.
Evet, makale de var hatta bununla ilgili.
Yani aslında aynen. Aslında bu bile şeyi çürütmüş oluyor. Yani dağların harbiden depremi engelleme özelliği olduğunu göstererek bu ayette bir bilimsel hata olmadığını göstermiş oluyor. Peki şimdi merakla beklenen soruya geliyorum. Bu konuda eklemek istediğim bir şey varsa, ek- eklemek istediğim bir şey varsa.
Yok, <laughs> bu bu kadar.
<laughs> Bu bu kadar mı? Tamamdır.
Bence yeterli olur. Çok detay girmez girirsek e, sıkılabilirler yani jeolojik açıdan.
Aynen. That's enough.
Ee, şunu soracağım. Peki Celal Şengör'ün iddiası bilimsel olarak doğru mudur? Yani kendisi şimdi yayında zaten şunu da belirtelim. Hani iftira atmış olmamak için. Celal Şengör doğrudan dağlar depremlerin sebebidir demiyor. Yani dağlar var diye deprem olur demiyor da ama farkında olarak ve olmayarak yayında öyle bir algı oluşturuyor. Çünkü o yayını izleyen herkes dedi ki ya Celal Şengör dağlar depremlere sebep oluyor dedi. Ama Kur'an tam tersini söylüyor diyerek bir şey oldu. Yani Celal Şengör ima ediyor farkında olmaksızın.
Yani şöyle şimdi e, Kur'an'da net olarak dağlar depremleri engeller diye bir ifade geçmiyor. E, dağların depremlerle ilişkisi olduğu geçiyor. E, Celal Şengör'ün dediği de aslında doğru bir şey. Yani dağlar depremlerle ilişkilidir. Yüksek dağların olduğu yerde depremler olabilir. Yani bu doğru bir şey. Ama ki Kur'an'da bunun tersini ifade eden bir, bir şey yok. Celal Şengör Kur'an'da bir çarpıtma yapıyor. Ya da geleneksel yorumlara dayanarak.
Geleneksel yorumlarla alakası var çünkü tefsirlerin çoğunu öyle anlamışlar.
Evet, öyle anlamışlar. Zaten e, revasiyenin tüm yer kabı olduğunu diyenler de var. Bu da bir hata. E, ama yani Celal Şengör'ün yaptığı mantık hatası sebeple sonucun yerini karıştırmak. E, şöyle anlatıyor. Sanki onun dediğinden şu anlaşılıyor. Nerede dağ olursa yani e, dağların sonucunda depremler oluşur gibi fikir, algı yaranıyor.
Sebeple sonucu yer karıştırıyor.
Evet, sanki dağlar depremlerin sebebidir gibi bir düşünce yaranıyor ama e, depremler sonucunda dağlar oluşur ve depremlerin sebebi faylardır. Yani toprağın altında olan kırılmalardır. Ee, Burada e, sebeple sonucu karıştırmak şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir mantık hatasına benziyor. Nerede e, polisler olursa orada bir kaza oluşur. E, ama kaza oluşan yere polisler gelir.
Halbuki kaza oluştuğu için polis geliyor.
Yani dalma batma zonu oluştuğu zaman sonuçta dağlar oluşur.
Bu şey gibi.
E, depremler de oluşur.
Aynen.
Bu depremlerin sonucunda dağlar oluşur. Ama e, Kur'an bunun aksine bir şey söylemiyor. Yani dağlar olduğu yerde depremler olmaz diye bir ifade kullanmıyor. Bu yüzden Celal Şengör'ün e, Kur'an'da var olduğunu söylediği şey aslında Kur'an'da yok. E, dediğimiz gibi revasiye dağlar değil. E, net olarak dağlar değil. E, en
Ki olsaydı bile, olsaydı bile sebeple sonuç arasında yer değiştirdiği için bir problem olmuyordu anladığım kadarıyla. Ya bu şeye benziyor, dediğine ilave olarak söylüyorum. Yani nerede hastane varsa o kadar çok hasta vardır gibi bir şey oluyor. Yani şey diyor bir nevi Celal Şengör'ün ağzıyla söylüyorum bunu. Hastanelerin olduğu yerde zibil gibi hasta olur diyor. Abi hasta olduğu için hastane var zaten.
yani buraya bir hastane dikmeyelim, insanlar hastalanır, çok hasta olur falan.
Aynen o.
Yani bir alakası yok yani.
Olay ona getiriyor.
Yani,
Yani kısacası arkadaşlar ben şimdi Celal kadar bilen biri değilim ama en azından herkesin seviyesini anlatmaya göre.
yani çok basit dille anlatırsak Celal Şengör Hoca'nın dediği e, jeolog, jeolojik açıdan doğru ama e, felsefe ve Kur'ani açıdan yanlış. E, o yüzden işte oluşmuyor yani. İkisi <laughs> birlikte olmuyor. Bir sonuçta bir mantık hatası oluyor.
Kısacası hemen özetlemem gerekirse buraya kadar. Birincisi revasiye dağlar değil, revasiyenin alakalı olabileceği ve dünyanın dengesiyle alakalı olabilecek pek çok şey var. Celal zaten aynen.
Yapısal unsurların içinde dağlar da var ama sadece dağlar değil.
Aynen. Sadece dağlar değil. Celal zaten bundan bahsetti. İkincisi diyelim ki revasiye gerçekten dağlarla alakalı olsun. Dağların depremleri, daha doğrusu deprem demeyeyim de Bir sarsıntı emme özelliği olduğundan bahsettin sen. Yine ayetin delili çıkıyor.
Depremlerin sonucunda dağlar oluşuyor yani.
Aynen. Hadi diyelim ki o da yok. <laughs> Yani burada bilim, bilim camiasından birisi söyleyince.
Yani geleneksel bir yoruma bakarsın.
Aynen. Yine Celal zaten burada tasdik etti. İşin uzmanı birisi olarak bunu tasdik etti. Hadi diyelim ki o da yanlış. Dağlar depremlerin sebebi olmadığı için yine bilimsel bir hata çıkmıyor. Yani hangi açıdan bakarsanız bakın.
Yani Kur'an'da Celal Şengör'ün iddia ettiği gibi bir ifade yok Kur'an'da. O yüzden bir, bir hata yok Kur'an'da.
Hmm, anladım.
Bilimsel olarak bir hata olduğundan söz konusu olamaz.
Şimdi zaten cevabı aldık ama bununla beraber ben Celal'le sohbeti devam ettirmek amacıyla birkaç soru daha ilave edeceğim buradan. Şimdi Neml Suresinin seksen sekizinci ayetinde sen dağları donuk zannedersin, oysa ki onlar bulutların hareketi gibi hareket ederler gibisinden bir ifade geçiyor. Şimdi sabit köklerin, yani yere sabit olan dağların başka bir ayette hareket ettiğinin söylenmesi bir çelişki değil midir? Bu konuda ne söylersin?
Yani şöyle düşünülebilir belki, dağlar kökenleri yer kabuğuna sabitleniyor ama dağların kendisi hareket ediyorsa nasıl olabilir bir şey? Yani dağlar kırılıyor, kırılarak mı hareket ediyor, kökü kalıyor mu yoksa deforme oluyor mu? Yani böyle bir mantık hatasını düşünülebilir. Ama doğru olan bir şey jeolojik açıdan budur. Dağlar kökleriyle birlikte yer kabuğuna sabit olduğu için, yer kabuğu kendisi hareket ettiği için burada bir sıkıntı yok. Çünkü yer kabuğu direkt hareket ediyor. Onun üstünde olan dağlar kökleriyle birlikte hareket ediyorlar. Yani buradan jeolojik açıdan hiçbir sıkıntı yok ve bu zaten jeolojik olarak da onaylanmış bir şey, yani tasdiklenmiş bir şeydir. ArcGIS programıyla da jeomorfolojik indislerle de bunun detaylı şekilde araştırması yapılabiliyor.
Burada bir şey ilave etmek istiyorum ben bu, bu noktada. Yani benim anladığım kadarıyla olay şu. Hani yere sabit dağın hareketi yerin hareketi, kıtanın hareketi gibi bir şey. Ya zaten jeolojiden anlamamama rağmen.
Dağlar kıtalarla birlikte hareket ediyor.
Aynen.
Yani bu
Jeolojiden anlamamama rağmen benim bir aklıma geldi.
yani bu hareket ediyorsa bunlar da bunun üstünde doğal olarak hareket ediyor. Yani önemli olan yer kabuğunun hareket etmesi. O da manto üstünde hareket ediyor, akıyorlar.
Yine bağdaşıyor diyorsun.
Çok yavaş hızla akıyorlar. O yüzden biz fark edemiyoruz onun hareket ettiğini.
Peki bu noktada şöyle bir itiraz da geliyor. Bu aslında biraz teolojik bir soru ama yine sana sormak istiyorum bunu. Bu ayetin aslında kıyamet senaryosuyla alakalı olduğunu söyleyenler var. Yani Neml seksen sekizinci ayetin aslında dünyanın genel bir durumuyla alakalı değil de kıyamette dağların yürümesiyle alakalı olabileceğini söyleyenler var. Bu konuda ne söylersin? Bağlamda da bu geçiyor zaten.
Bunun kıyametle ilgili olduğunu varsaysak bile burada bir çelişki olmaz. Çelişki diye düşünebilecek şey aradan kalkar. Ama dünya ile ilgili olduğunu düşünsek yine çelişki yok. Çünkü jeolojik açıdan bu doğru bir şey. Ve burada Allah kıyametten bahsediyor. Diyor ki sanatı, Allah'ın sanatından bahsettiği için kıyametle ilgisi olamaz.
Kıyametle alakalı olamaz diyorsun.
Yani Allah'ın sanatından kıyametteki devamlılıkla bir ilişki yok arasında.
Aynen.
İlişki kurulamayacağı için bu ayetin dünya ile ilgili olduğunu düşünebiliriz.
Düşünüyorum. Düşünmek daha mantıklı. Hatta bilmeyen arkadaşlar için şöyle söyleyebiliriz. Zaten Neml seksen sekizinci ayeti, daha doğrusu seksen itibariyle olacak. Tam numaralarını hatırlamıyorum. on on beş ayeti bir kontrol edin. Bir kıyamete geçiyor, bir dünyaya geçiyor. Bir kıyamete geçiyor, bir başka bir konuya geçiyor. Orada seksen sekizinci ayette zaten kıyametten bağımsız olarak farklı bir konu olarak geçiyor. Bunun delili ne? Birincisi zaten Celal'in söylemiş olduğu gibi ayette sanatı ifadesi geçmesi. Yani sen kıyametin böyle her şeyin yıkıldığı, döküldüğü bir ortamda sanattan bahsedemezsin. Yani kaostur bu.
Allah sanatı ne- neden kime göstersin ki?
Bu birinci delil.
Zaten hak hesap bir anında neden bir sanat gösterisi olsun?
<laughs> Aynen. Hep, aynen onu.
Bir
Aynen. Bir o var, bir de ayetin içerisinde geçen sen dağlara donuk zannedersin ifadesi. E şimdi başka ayetlerde zaten dağlar yürütülecek diyor. Abi o anda zaten insanın donuk zannetme gibi bir şansı yok. Her şey kaos zaten. Bu da zaten ayetin dünya ile alakalı olduğunu göstermiş oluyor.
Allah'ın sanatından da bahsettiği zaman biz jeolojik olarak, biz jeologlar olarak bunu e, detaylı şekilde incelediğimiz zaman Allah'ın sanatına şahit olabiliyoruz. Ama kıyamet günü bunu incelemek şansımız yok.
Aynen, o da doğru.
Sanata bir şahitliğimiz şansımız yok. Yani sanatla o yüzden hiçbir ilgisi olamaz.
Şimdi konuyu bitirdik ama bununla beraber bir felsefi soru daha soracağım. Şimdi Celal zaten jeoloji okuyan birisi ve jeolojiyle, yani hatta sahadasın aynı zamanda değil mi? Jeolojinin sahasındasın, araştırma yapıyorsun. Jeolojiden hareketle Allah'ın varlığına dair bir argüman üretilebilir mi? Ve İslamiyet'in doğruluğuna dair bir delil çıkartılabilir mi sence?
Ee, Evet, ben jeolojiden Allah'ın varlığına ya da İslam'la ilgili argümanlar üretilebileceğini düşünüyorum. Hatta kendimin e, geliştirdiğim iki argümandan bahsetmek istiyorum. Birincisine stratigrafi delili diyebiliriz ya da saha jeolojisi de delili diyebiliriz. Birincisi şöyle anlatmamız gerekiyor. Jeoloji sahada yapılır. Jeoloji masada ya da laboratuvarda yapılacak bir şey değildir. Yani orada da ilgisi var tabii ki de ama sadece masaya ya da kitaba bağlı kalarak jeoloji yapılamaz. Jeologlar kendisi de doğadaki dedektifler gibidirler. Yani doğadaki olan olayları, olmuş geçmiş olayları restore yapıyorlar. Yani rekonstrüksiyon yapıyorlar. Yeniden oluşturuyorlar. Yani geçmişte olan olayları videoyu sanki geriye sararak geçmişte hangi olayların olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Bunu da kayaçların üstündeki yapılara, kayaçların özelliklerine ve fosillere dayanarak yapıyorlar. Yani jeologların geçmişi rekonstrüksiyon edebilmek gibi bir ellerinde imkan var jeolojinin onlara sağladığı. Bundan başka yeri kazmadan yerin altında hangi birimlerin yattığını jeolojik birimlerin özelliklerini tahmin edebiliyorlar. Sadece yerin üstünü gezerek yerin altında hangi birimlerin olduğunu tahmin edebiliyorlar. Peki buradan yola çıkarak şöyle bir soru sorabiliriz. Neden doğada böyle bir özellik var? Neden doğa geçmişteki olayları kendinde koruyup saklayabiliyor? Yani doğaya bu özelliği, bu potansiyeli kim verdi? Neden doğa kendinde böyle bir potansiyel barındırıyor? Bu soruyu sorarsak bir ateist için bir anlamsız olabilir bu soru. Çünkü Tanrı tasavvuru olmadan bu soru bu soruya cevap bulunamaz. Bu yüzden otomatikman bir ateist için bu soru anlamsız bir soru olur. Ama bir Müslüman olarak bu soruyu sorarsak bir bunu yaratabilecek bir Tanrı var. Bunu yaratabilecek güçlü olan metafizik bir varlık olduğu için ve bizim bilim yapmamız için, geçmişi öğrenmemiz için zaten Kur'an'da da onlar yeryüzünü gezip de geçmişte aynen geçmişte olan olaylara bakmıyorlar mı diye geçtiği için biz geçmişteki olan olaylara nasıl bakabiliriz?
Ankebut yirmi. Aynen.
Jeolojiyle, arkeolojiyle geçmişteki olan olayları yeniden rekonstrüksiyon yaparak anlayabiliriz. İşte yani bu sorunun cevabı sadece bir tanrı tasavvurumuz varsa sorulabilir. Yani bu doğadaki olan özellik neden mevcuttur sorusunu bir tanrı tasavvurumuz varsa cevaplayabiliriz.
Burada ben de bir şey eklemek istiyorum. Hani geçmişe bakmak falan dedin ya. Hani Kur'an'da da diyor yaptıklarınızı kaydediyoruz gibisinden ifadeler var ya yani. Yani sanki Allah bir nevi parmak izini doğaya da bırakmış yani. Kur'an'da yazan Tanrı doğaya da parmak izini bırakıyor. Bakın siz bile geçmişi görüyorsanız bir düşünün tabiri caizse. Ben daha da çok geçmişi görebilirim der gibi bir şey. Bir iz bırakıyor yani.
Evet, doğanın bize sağladığı delillerden yola çıkarak biz doğadaki olayları, ortamın nasıl olduğunu, bir e, karasal ortam olduğunu mu, yoksa ortamda su olduğunu mu, <clears throat> su çalıştığını mı, e, suyun hangi yönde hangi yöne aktığını, e, kaç derece temperaturda olduğunu, yani bunları detaylı şekilde öğrenebiliyoruz.
Hı.
Yani bunlar bence çok olağanüstü bir şeyler. Bundan başka ikinci, ikinci argümana geçersek, ikinci argümana sirkülasyon delili diyorum. Yani tekrarlanmalar delili. Çünkü şöyle, birincisi doğa kanunlarında bazı döngüler vardır, tekrarlanmalar vardır. Buna örnek olarak siklotemleri gösterebiliriz. Yani bir arazi önce karasal ortam oluyor, sonra denizel ortama çevriliyor, sonra tekrar karasal ortama geri dönüyor.
Bir döngü var.
Bir döngü oluşuyor sanki. Bundan başka doğada kayaç döngüsü var, su döngüsü var. Yani kayaç döngüsünü söylersek volkanik kayaçlar oluşuyor. Ondan sonra onlar sedimenter kayaçlara dönüşüyorlar. Sonra metamorfik kayaçlara dönüşüyorlar. Sonra tekrar volkanik kayaçlara dönüşüyorlar. Böyle bir döngü oluşuyor sürekli. Su döngüsü de aynen yeryüzünde suyun döngüsü var. Kur'an'da da bununla bir ilgili bir ayet olması lazım. Bundan başka karbon, nitrojen ve oksijen döngüsü de vardır yeryüzünde. Yani doğada bence yeterli kadar döngünün olduğuna dair delillerimiz var. Bundan başka Kur'an'a baktığımız zaman da tekrarlanmalar görüyoruz. Yani Kur'an'a baktığımız zaman Allah'ın sürekli bir tekrar yaptığını, mesela sadece Besmele'nin bile yüz on dört kere geçtiğini, bundan başka sürekli Musa Peygamber, evet, aynı ayetin tekrarlanması, Musa Peygamber'den sürekli tekrar tekrar anlatması, bahsetmesi, Allah'ın Kur'an'da konuşma tarzına bakarsak tekrarlanmaların olduğunu Kur'an'da da görüyoruz.
Rahman suresinde aynı şeyin anlatımı mesela. Bir karakter yani ben burada anladığımı söyleyeyim senin anlattığından. Hani doğadaki gördüğüm tanrı karakteri bir tarzı var, bir tavrı var.
Evet, Tanrı. Hı hı.
Yani her şeyi tekrar tekrar döngüye çeviriyor. Aynı tanrının diyor Kur'an'da da aynı üslup görülüyor. Yani bu zaman ikisinin yazarı aynı diyorsun yani.
Evet. Evet, bundan başka insan hayatında da bazı döngüler, tekrarlanmalar görebiliyoruz.
Çok güzel bir yaklaşım. Evet.
Mesela insan doğduğu zaman bir bakıma muhtaç oluyor. Yaşlandığı zaman da tekrar bakıma muhtaç hale geliyor. Bu Kur'an'da zaten geçiyor.
Ayet hatta şey diyor sonra diyor hiçbir şey bilmediği bir ortama diyor.
Evet.
Hani erzelil ömre çeviririz gibi ayetler var.
Hı hı.
Aynen.
Yasin suresi altmış sekizinci ayette geçiyor bu. Bundan başka şöyle bir deyim var. Ders sen öğrenene kadar devam eder diye bir deyim var. Yani doğanın insan hayatında toplumsal olarak isterse kişisel olarak bizim sürekli hayattan çıkarmamız gereken dersler olduğunu düşünüyorum. Biz bu dersleri almazsak, görmezden gelirsek bu dersler durmadan tekrarlanır. Mesela Durmadan e, Türkiye'de faylar oluşuyor, depremler oluşuyor. Biz bu depremlerden bir ders çıkarıyorsak e, bu depremlerinden e, artık e, hazır oluruz sonraki depremlere.
Aynen.
Yani doğa durmadan bize e, bizim hayatımıza katkı yapacak dersler veriyor ve bu dersler tekrarlanıyor. İnsan hayatında da tekrarlanmalar oluşuyor. E, Peki bu tekrarlanmaların ne, sebebi nedir? E, Acaba bir ilişkisi var mı bu tekrarlanmaların Kur'an'daki, insan hayatındaki, doğadaki? Yani çünkü tamamen farklı olgular. Bunların arasında bir ilişki var mı diye düşünürsek, Tanrı'nın varlığını bilen bir insan için bu Tanrı'nın doğayı yaratırken doğaya kendi kurallarını koyması, bundan başka Kur'an'da da anlatırken Kur'an'a da kendi parmak izini koyması, insan hayatına da aynı şeyi yapması sanki bir nevi kendinin Tanrı'nın varlığının tek olduğuna gösteriyor. Yani monoteizme dair bir delil olarak bir çıkarımda bulunabiliriz buradan. Bundan başka Kur'an'da Fussilet Suresi elli üçüncü ayette şöyle söyleniyor. Onlara ufuklardaki ve kendi nefislerindeki delillerimizi ileride göstereceğiz ki onun, yani Kur'an'ın gerçekliği onlara apaçık olsun. Rabbinin her şeye şahit olması yetmez mi? Yani Kur'an'da ister geçen tekrarlanmalar, insan hayatında ya da doğadaki olan tekrarlanmaların sadece Tanrı'nın tarzıyla, yaratma tarzıyla açıklanabileceğini düşünüyorum. Eğer bir Tanrı tasavvurumuz yoksa bu benzerliklerin açıklaması yoktur. Bir dikkat çekilebilecek bir durum da değil, değildir.
Sadece şu anlattığım bile İslamiyet'in doğruluğuna dair çok bariz bir delil. Hani ne bilimsel mucize ne şu ne bu. Yani tabiri caizse ben buna kendimce fıtrat delili diyorum. Yani felsefi argümanın haricinde bir fıtrat delili. Hani harbiden doğaya bakıyorum. Doğadaki tanrı figürüyle tabiri caizse Kur'an'daki tanrı figürü aynı.
Yaratma tarzı aynı, Kur'an'ı gönderme tarzı aynı.
Evet, üslup aynı, tarzı aynen. Ya doğaya baktığın zaman gördüğün bir üslubu var. Sanki doğa sana konuşuyor. En basitinden bir dört mevsim döngüsü sana işte. Bak diyor her şey yükselir. Her şey en zirveye çıkar.
Sürekli gece gündüz oluyor.
Ha aynen. Ve her şey sıfırlanır diyor.
Tekrarlanıyor.
Bu bana mesela hem dediğin gibi hem bir döngü var hem de şunu söylüyor tabiri caizse. Doğa bana diyor ki yeniden diriliş var diyor. Ortalık diyor ter, çer çöpe de dönse bir yağmur yağar tekrar onlar dirilir diyor. Hani doğadaki üslubun ben aynısını Kur'an'da görüyorum tabiri caizse.
Aynen. Yani Allah dediğim gibi Fussilet Suresi elli üçüncü ayetinde bununla ilişkisi olduğunu.
Nefsimizde de gösteriyor, ufuklarda da gösteriyor.
Evet, doğada da var bu deliller.
Celal, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Gayet verimli bir yayın oldu. Umarım bu saatten sonra da artık Celal Şengör'ün iddiasını sürekli olarak gündem edip de bakın Kur'an'da jeolojik bir hata var diyen olmaz. Celal sağ olsun çok güzel açıkladı. Celal Beşirov Celal Şengör'ü bitirdi. <laughs> Öyle bir durum oldu.
Yani sadece anlaşmazlık var, bu anlaşmazlığın neden olduğunu.
Ya ben şunu şuna inanan birisiyim. Şunu da belirteyim geçmeden önce. Ya bir insan profesör de olsa, doktor da olsa, doçent de olsa, ne bileyim artık hangi seviyeye çıkarsa çıksın, hani yanlış bilgi verebiliyor. Ha ben burada Celal Şengör özelinde söylemiyorum. Ya genel
Alfred Wegener bu kıtaların okyanus tabanlarını genişlenmeyi ortaya attığı zaman karşı çıkmışlardan mesela. Biz şu anda saha jeolojisi yaptığımız zaman eski de Yapılmış çalışmaları ya çürütüyoruz ya da destekliyoruz.
Yani, hani ya profesör de olsa yani yanlış bir hipotez ortaya atmış olabilir.
E, çelişkiler oluşabiliyor doğa, doğası. Jeolo- evet, sadece jeolojiden bile baksak yani birbiriyle çelişen insanlar, bilim adamları var yani. Şu an bile Celal Şengör'e reddiye veren bir profesör var yani. Yani bu doğal bir şey.
Yani o da
İster dinde olduğu gibi çatışmaların olması.
ya mesela ben ben ilahiyatçıyım. İlahiyat alanında da görüyorum bunu. Yani bugün isim vermeyeceğim.
Evet.
Yani profesör, doktor ünvanlarına sahip böyle çok uzman, çok usta kişilerin makalelerine ben bakıyorum, yani çarpıtma yapıyor adam. Hani tamam dini güya dini savunacak ama dini savunayım derken yanlış bilgi veriyor mesela.
Olabiliyor. Evet.
Bunu ben de görüyorum. Ben ilahiyatçı olarak görüyorum. Celal zaten bir jeo- jeolog diyelim artık yani nasıl olsa akademisyen olacak, az kaldı yani.
<laughs> İnşallah.
Ee, Celal de bunları zaten görüyor. Tekrardan Celal, verdiğim yer için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Rica ederim.
Bunları paylaşarak daha fazla kişiye ulaşarak bana destek olabilirsiniz. Bilgi kirliliğine karşı ne kadar çok yayılırsak o kadar iyi olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Celal, söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, <laughs> Kanala abone olabilirsiniz.
<laughs> Celal, senin kanal olsa seninki reklamını yapacağım da.
<laughs> Paylaşabilirsiniz. Ee, yok.
İleride Celal kanal açarsa abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> dört yıl bekleyin. <laughs> Doktoradan sonra belki.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.